Merhabalar, Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet isimli kitabıyla devam ediyoruz. Fert konusunu işliyordu. Yüksek ferdiyet, serbest saha üzerinde serbest faaliyet, serbest müşareket yani ortaklıklar ve serbest rekabet esaslarına müstenittir. Şurada bir dal harfi daha olacak. Müstenittir, dayanır anlamında. Ee, serbestiyeti yani liberal e, düşündüğünü biliyoruz Ahmet Ağaoğlu'nun. E, Türkçülük akımının önde gelen isimlerinden ama aynı zamanda liberal düşünceyi de savunuyor. Burada bunlardan bahsediyor. Serbestiyetten bahsediyor yani. Bu esaslar ilk evvel Fransız İnkılabı Kebiri yani Fransız Büyük İnkılabı e, tatbik etmeye başladı. Ve o zamandan itibaren Garp'ta yani Batı'da aile, devlet ve cemaat teşkilatlarının kafesi yani tamamı mezkür esaslardan mülhem olmaya koyuldu. Bunlardan yani serbestiyetten, liberalizmden ilham almaya başladı diyor Avrupa. Her hakka karşı bir vazife ve her vazifeye karşı bir hak. İşte mezkür esasların yani zikredilen esasların tazammun ettiği mana. Ha. Yani bunu şöyle özetliyor. Her hakkın karşılığında bir vazife ve her vazifenin karşılığında bir hak vardır. Ee, yukarıda anlatmıştı padişahları Osmanlı'nın yönetim anlayışında padişahların halka karşı hiçbir sorumluluğu olmadığını, e, haklarının olduğunu ama vazifelerinin, sorumluluğunun olmadığını, buna mukabil vatandaşların da devlete, padişaha karşı birçok sorumluluğu olduğunu ama haklarının olmadığını söylüyordu. Burada tam tersi diyor. Her hakka karşı bir vazife, her vazifeye karşı bir hak varmış. Artık ne vazifesiz hak ne de haksız vazife vardı. O zamana kadar bin türlü ailevi, içtimai, siyasi, idari zincirlerle demirlenmiş olan fertlerin kabiliyetleri, istidatları yani yetenekleri ve kıymetleri bu kere bir seyelan gibi yani bir sel gibi akmaya başladı. Önceden diyor hem ailevi hem içtimai, sosyal hem siyasi ve idari zincirler vardı fertlerin, bireylerin üzerinde. Bu zincirler kopunca yani serbestiyet, liberalizm olunca sel gibi akmaya başladı.
Ulum ve fünunun terakkisini, yani ilim ve fende, bilim alanında gelişmeyi, sanayi nefisenin tealisi yani yükselmesi, e, harika nümun ihtiraat, ihtiraat dediği de e, buluş, keşif anlamında, icat anlamında. E, icadat, icat, icatlar ve keşfiyat, keşifler tarihi beşerde, insanlık tarihinde hiçbir zaman görülmemiş bir azametle yek diğerini takip etti. Ee, servet, serveti umumiyenin yani umumi genel servetin yani gayri safi milli hasıla dediğimiz şey, serveti umumiyenin miktarı, ahalinin adedi nüfusu yani nüfus adedi sayısı, e, beldelerin mamuriyeti hayret verecek bir derecede yükseldi. Fransız İnkılabı'ndan sonra sanayi devrimiyle birlikte bu gelişmeler oldu diyor. Yani milli servet arttı, nüfus arttı, beldeler mamur hale geldi. Çünkü o zamana kadar fertlerde e, boğulmakta olan maddi ve manevi kuvvetler bu defa R olacak şurada bir serbest e, mecra bularak e, fışkırmaya başladı. Ananevi hukuk yani geleneksel hukuk ve vazaif, vazifeler. Şurada da bir F'nin noktası olacak. E, geleneksel hukuk ve vazifeler kalktı. Bundan sonra herkes kendi talihinin e, yani kısmetinin, talihinin, kendi e, kaderinin bir nevi hakim ve sahibi oldu. Tesadüfe e, gayrı e, mülatefet yani iltifatlarına, başkalarının iltifatlarına ve merhametine yer bırakılmadı. Ha, yani bir, bir işte başarılı olmak için birilerinin e, sana iltifat etmesine, yardımcı olmasına, acımasına e, yer kalmadı diyor. Sa'i ve, ve amel yani çaba ve e, fiil, eylem, iş, zeka ve deha, liyakat ve iktidar için vasi ve serbest bir saha açıldı. Ha, yani zeki olanlar, çok çalışa, çalışkan olanlar, e, dahi olanlar, liyakatli olanlar diyor. E, bunlara alan açıldı. Saha açıldı. Bütün teşkilat-ı içtimaiye yani sosyal teşkilat, sosyal yapı E, siyasiye, siyasi yapı ve idariye ve idari yapı aynı izi takip ederek derin tadilat ve tenkisata uğradılar. Yani bu e, liberalizmle birlikte e, bu alanların hepsi değişime uğradı ve bu suretle herkes için her şey olmak imkanı hasıl olmuştu. Ve bunun manası başkasını yıkmak, onu e, yükselmek hakkından mahrum edebilmek değildi. Zorbazovi yani güce dayalı e, tecebbür ve tahakküme, e, istisnai imtiyazlara meydan verilmedi. Rekabet sahasında galebeyi yani galip gelmeyi yalnız azami faaliyetle yani çok çalışmakla azami iktidar ihraz edebilir. Binaenaleyh galebe çalabilmek yani galip gelebilmek için yegane çare rakiplerden daha iyi, daha güzel iş görmeye, iş görmek hassasına yani özelliklerine malik olmaktı. Yani bir takım zümrelere, bir takım e, sınıflara ait olmak değil, daha iyi iş yapmak, daha çok çalışmak, daha zeki olmak, daha yetenekli olmak, bu özelliklere sahip olmak yeterli görüldü diyor. Açılmış olan bu vasi, il, bu geniş yani ilmi, fikri, edebi, ticari, siyasi rekabetlerde iş nihayet nihaye, en nihaye yani en son iyi ve güzele güzel, iyi ve güzel yapmak sahasına dökülmüştü. Yani iyi ve güzel iş yapan herkes başarılı oluyordu diyor. Tüccar ziyade müşteri kazanabilmek için, yani bir tüccar müşterisini artırabilmek için sözünde doğru, işinde müstakim ve adında sadık olmalı. Mahsulat ve mamulatını yani üretimini gıllu gışsiz yani hilesiz ve başkalarının da başkalarınınkinden daha ince ve daha e, dayanıklı yapmalıdır. Yani işini iyi yapmalı, üretimini daha iyi yapmalıdır ki e, müşterisini artırsın. Keza e, recülü siyasi yani siyasetçiler muvaffak olabilmek için memleketini bilmeli, ihtiyaçlarını öğretmeli, seciye yani karakter ve ahlakı ile temayüz etmeli, ahalinin e, Dertlerine makul çareler düşünerek münasip e, lisanla onları söylemek kabiliyetine malik olmalıdır. Siyasetçiler de memleketin sorunlarını bilmeli, ona çözüm üretmeli ve bunları vatandaşa anlatarak ikna etmelidir diyor. Ee, burada okumamızı bitirelim. Ee, gelecek derslerimizde kaldığımız yerden, yani seksen dokuzuncu sayfadan devam ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.